Merhaba, bugün bize ulaşan materyaller ışığında Lars von Trier'in o çok konuşulan filmi Dogville'e biraz daha yakından bakacağız.
Merhaba. Evet, elimizde filmin özellikle o e, sıra dışı mekan kullanımı ve bunun etik sorgulamalarla ilişkisini inceleyen epey detaylı analizler var.
Aynen, görevimiz de aslında bu filmi farklı kılan şey ne, onu anlamak ve tabii size yani izleyiciye ne gibi sorular sorduğunu çözmek.
Hı hı.
Düşünün yani, yere tebeşirle çizilmiş bir kasaba, duvarları olmayan evler, neden böyle bir şey yapmış von Trier? Gelin biraz deşelim bunu.
Tabii. Kaynaklar da zaten Von Trier'in bu tercihli sadece estetik bir e, farklılık peşinde olmadığını söylüyor. Asıl derdi başka.
Nedir o dert?
Asıl amaç sizi, izleyiciyi pasif konumdan çıkarmak, aktif bir düşünme sürecine davet etmek aslında.
Yani o bildiğimiz sinema gerçekliğini kırıyor.
Aynen öyle. Bilinçli olarak yıkıyor o yanılsamayı. Boş bir sahne veriyor ve zihninizde kurmanızı bekliyor sanki.
Evet, o meşhur minimalist set tasarımı. Notlarda da altı çizilmiş. Bu sadece bir dekor değil.
Değil, kesinlikle değil.
Sinemanın anlatım olanaklarını sorgulayan bir strateji adeta. Duvar yok, kapı yok, alıştığınız görsel konfordan mahrum kalıyorsunuz.
Hı hı.
E peki bunun amacı ne? Sadece rahatsız etmek mi? Kaynaklar bunu mu işaret ediyor?
Şöyle, rahatsız etmek var işin içinde ama tek amaç o değil. Şimdi akla hemen Brecht geliyor tabii, o yabancılaştırma etkisi.
Evet evet, seyirciyi uzaklaştırıp düşündürmek.
Ama analizlere göre Trier'in niyeti biraz daha farklı, daha katmanlı. Yani izleyiciyle karakter arasındaki o duygusal bağı tamamen koparmıyor.
Koparmıyor mu? Grace karakteriyle empati kuruyoruz sanki.
İşte tam da o. Özellikle Grace'e yönelik o empatiyi alıyor, onun yaşadığı adaletsizliği, kasabanın ahlaki çöküşünü eleştirel bir düşünceyle birleştiriyor.
Anladım. Yani hem hissediyorsunuz hem de yargılıyorsunuz bir yandan.
Aynen. Böyle rahatsız edici ama bir o kadar da düşündürücü bir gerilim yaratıyor sizde.
İlginç. Peki sadece görsellik mi kuruyor bu gerilimi? Notlarda ses kullanımı da vurgulanmış sanki.
Aa, evet, ses kullanımı. O da çok önemli. Görünmeyen kapıların sesleri, o hayali köpeğin havlaması.
Hı hı.
Mekan aslında büyük ölçüde işitsel ipuçlarıyla sizin zihninizde kuruluyor. Kaynaklar bunu söylüyor.
Çok zekice ya. Bir de kamera var tabii. Bazen tepeden kuş bakışı gösteriyor her şeyi.
Evet evet, o kuş bakışı çekimler tüm kasabayı, olan biteni bir laboratuvar gibi önünüze seriyor.
İşte o görünürlük meselesi, duvarların olmaması.
Aynen, kilit nokta o. Analizler de onu diyor. Duvar olmayınca her şey açıkta. Gizli köşe yok.
Bu da sizi sadece izleyici olmaktan çıkarıyor.
Tabii.
Adeta ahlaki bir tanık konumuna itiyor. Karakterlerin yaptıklarını, yapmadıklarını, o ikiyüzlülükleri, sınırların nasıl eridiğini.
Çıplak bir şekilde görüyorsunuz.
Hı hı, çıplak bir şekilde. Ve o boşlukları siz dolduruyorsunuz. Sadece hayal gücünüzle değil ama, kendi değer yargılarınızla da. Film sürekli size soru soruyor aslında.
Bir de şey var, filmin yapısı dokuz bölüme ayrılmış, başlıklar var. Notlarda bunun edebi eserlere benzediği yazıyor.
Doğru. O başlıklar olay akışına böyle küçük düşünsel aralar veriyor sanki. Durup bir sindirmenize, üzerine düşünmenize olanak tanıyor. Roman okur gibi biraz.
Peki tüm bu biçimsel tercihler, yani o soyut mekan, bölümler, hikayeyi nereye taşıyor?
İşte bu soyutluk hikayeyi belirli bir yerden ve zamandan koparıp evrensel bir boyuta taşıyor aslında.
Yani Amerika eleştirisi var deniyor ama...
Var tabii, Amerikan değerlerine göndermeler açıkça var. Ama sorduğu sorular evrensel. İktidar, ahlak, merhamet, toplum baskısı. Bunlar her yerin meselesi.
Anladım. O tebeşirle çizilmiş kasaba bir tür laboratuvara dönüşüyor yani.
Kesinlikle. İnsan doğası ve toplumsal ikiyüzlülükler için bir deney alanı gibi.
Yani Von Trier şey diyor adeta, size rahat bir film izletmeyeceğim. Hollywood'un o konforlu deneyimini unutun.
Aynen. Materyallerin dediği gibi amaç sizi eğlendirmek değil, rahatsız ederek düşündürmek.
Görsel bir şölen beklemiyorsunuz zaten. Daha çok etik bir yüzleşme talep ediyor sizden.
Tam olarak bu. Seyirci sadece bakan değil, aynı zamanda gören, düşünen, sorgulayan bir özne yapmaya çalışıyor. Sinemanın potansiyeli bu diyor belki de.
Özetlersek o zaman Dogville'in bu radikal biçimi, o tebeşir çizgileri, boş sahne, sadece bir stil gösterisi değil kesinlikle.
Değil, değil. Çok daha fazlası.
Elimizdeki analizlerin de altını çizdiği gibi bu biçim sizin hem hikayeyi, hem sinemanın kendisini, hem de izleyici olarak kendi rolünüzü sorgulamanızı sağlayan temel bir araç.
Evet ve belki de üzerinde biraz daha düşünmemiz için son bir nokta bırakalım size.
Hı hı.
Eğer bu film, yani fiziksel duvarlar olmadan da bir topluluğun nasıl çökebildiğini, baskının nasıl kurulabildiğini, ahlaki sınırların nasıl yok olabildiğini bu kadar güçlü anlatabiliyorsa, acaba bu durum bizim kendi hayatlarımızdaki, toplumlarımızdaki o görünmez duvarlar hakkında, o görünmez sınırlar, üstünü örttüğümüz şeyler hakkında bize ne söylüyor olabilir?
Evet.